Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kayısı marmelatı yapacağız. Şöyle 1 kilo kadar kayısım var. Kayısılarımın çekirdeklerini çıkartacağım şöyle. Evet arkadaşlar, kayısılarımızın çekirdeğini ayıkladık. Şimdi tenceremize boşaltıyoruz. Üzerine 3 su bardağı şeker ilave edeceğiz. Ocağımıza koyacağız. Tenceremizin altını açıp kısık ateşe getiriyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Kaynayasıya böyle kısık ateşte pişsin. Evet, şekerimiz erimeye başladı. Kaynamaya başladı. Şimdi içerisine 1 çay kaşığı limon tuzu ekleyeceğiz. Şöyle. Tekrar karıştıralım. 5-10 dakika daha kaynatalım böyle. Kaynamış olan marmelatımızın üzerine köpüklerinin gitmesi için şöyle 1 çay kaşığı tereyağı ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Köpükleri kalmayacak şimdi. Bütün köpükleri gidecek. Evet arkadaşlar, bayağı kayısılarımız eridi. Şimdi ocağımızı kapatıp tenceremizi ocaktan alıyoruz. Blenderımızla ezeceğiz. Evet, blenderla kayısılarımızı ezdik. Şimdi kavanozluyoruz.
Hemen vakumluyoruz. Kapağıyla ters çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, marmelatımız hazır. Böyle iki tane 1 kilo kayısıdan böyle küçük küçük iki kavanoz marmelatımız çıktı. Bakın kıvamına. Gerçekten çok güzel. Pastalarınıza, keklerinize ve kahvaltılarda çok güzel oluyor. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize hayırlı günler.